Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annemle anneme Minecraft öğretiyorumun ikincisini çekeceğiz değil mi anne?
Merhaba arkadaşlar. Evet, ikinci videomuzu çekiyoruz.
Tekrardan iyi akşamlar. Tabii ki tekrardan like atma, like atıp abone olmayı unutmayın. Abone la, like atıp abone olmazsanız sevmiyorsunuz demek, değil mi anne?
Hmm. Evet ama biz ya video çekmeyi seviyoruz değil mi Cemre?
<laughs> Anne ya.
Olsun, biz gene de eğleniyoruz.
Evet, olabilir. Dur.
Evet.
Allah Allah. Evet şimdi evet ben video dışında birkaç şey yaptım.
Aa,
Bak su falan.
ne yaptık?
Bak su balon, su falan baloncuklar.
Ha, havuz gibi ne o?
Evet. Hmm, Video dışında video dışında şeyler yaptık.
Yeraltı suyu kaynıyor.
Neyler yaptık? Kasıldım.
Kasıldık mı?
Yani neydi?
Bak.
Neyse işte geliştirdim burayı.
Evet.
Evet.
Ağaçların kökleri taş gibi.
Bak.
Aha, oradan çıkan ne, koyun mu?
Yok bu ne biliyorum. Bu tavuk.
Yok bu yanda.
Tavuk.
Ha, o tavuk mu, ben de koyun mu ne ya? <laughs> Benziyor da tavuğa. Kare tavuk.
Bak bu da ne? Bu tohum çıktı şimdi bak. Çimenleri kırınca altlarından tohum çıkıyor.
Hmm.
Böyle bak şimdi. Hiç ben ne biçim şanssızmışım, hiçbirinden çıkmadı.
Hani tohum. <laughs>
Şanslı oluyor ama. Hah bak bir tane çıktı.
Oo.
İki tane oldu.
Ay, papatyalar da var oralarda. Çok tatlı çiçekler.
Evet.
Oo, bu ne kadar güzel.
Bu ne çiçeği ya? Ben çok merak ediyorum.
Vallahi orkide gibi aynı.
Bu neymiş? Müge mi?
Mükemmelmiş. Çok güzel ama.
Müge diye bir çiçek mi var?
Bilmiyorum ki ama orkideye benziyor.
Orkide ne yani?
Orkide çok güzel ve pahalı bir çiçektir. Değerli bir çiçektir.
Bir dakika. Hmm.
Nadir.
Şey Müge yazıyor.
Hmm.
Müge, Müge diye bir çiçek var.
Belki dili mi farklı acaba? Türkçe söylemiyor mu ki?
Yok hani Türkçe kelimeler. Bak tüy, tüy, yatak falan.
Ha, demek ki öyle o zaman. Tamam. Tamam.
Yatak da yaptım.
Olabilir.
Aa havada havada uçuyor çimen.
Hmm, hamak yapabiliyor musun bu ağaçların arasına?
Şimdi
Hamak yapsan, kuzular, koyunlar, insanlar sallansa.
pek yatamıyoruz. Kuzu, neyse hayvanları bindiremeyiz ama belki yünden falan yapılıyor.
Hamak.
Evet.
Salıncak.
Yani böyle yünleri koyarız, ip falan yaparız, olur.
Hmm.
Oluyor yani. Bir de yatak var.
Aa, orada da sarı çiçekler var.
Sarı çiçek. Ha evet, burada sarı çiçek.
Gördün mü? Evet. Çok tatlılar.
Anne bak. İleride kabak tarlası var herhalde. Bak şu turuncuları görüyor musun?
Hmm.
Kabak var. Evet.
Merak ettim orayı. Aa, mor çiçeğe bak. Oo, kocaman bir çiçek vardı orada. Şunun arkasında kaldı.
Dur.
Şu tarafta, şu tarafta kaldı.
Bakayım.
Çok güzeldi. Şurada, şurada bir çiçek var. Şurada, şu araya gir.
Hani hani. Tamam.
Orada mıydık ha? Yok, orada değilmiş. Bu yanda kaldı demek ki. Neyse.
Bak bir de yatak var. Ha, ha evet gördüm gördüm.
Ha, şurada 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 şurada. Oo, ne kadar güzel. Yaklaşsana bakalım ona.
Ay bekle, ne çiçeğiymiş, kenarına düşmüş.
Hmm.
Leylak.
Oo, harika görünüyor.
Ne güzel gerçekten leylak.
Evet.
Güzel. Şurada da kırmızı çiçekler var. Bak çoklu çok.
Oraya da gidelim bakalım.
Hı. Bir de
Çiçekleri gezelim bari.
çiçeklere bakarım. Evet. Bir de yatak var elimde şu an. Tuttuğum yatak mı?
Ha, oo, ay ne kadar o ne çiçeğiymiş.
Buymuş. Geri kenarında.
Zambak değil.
Tekrar koyarız. Gül çalı çalılı. Ha, gül çalılı yazıyor.
Ha, kırmızı gül.
Sadece bir şuraya. Şimdi yatağı hazırlayalım. Aha elma düştü.
Elma. Aa, ağaçtan elma düştü.
Evet bak.
Elma niye kare değil kareli?
Kare ama çok küçük karelerle.
<laughs> Evet. Çok tatlı.
Kare değil gibi gözüküyor. Bu da yatak.
<laughs> Kim yatacak orada?
Ben.
Hadi yat.
Hayvanlar yatamıyor ya.
Hmm.
Akşam olmaya başlayınca bak gün batıyor.
Oo, aynı burası gibi akşam oldu.
Ya eskiden bu eskiden bunu piksellerle bir tane, yani kare bir tane yuvarlak yapacaklarmış ama oyunun oyunun şeyine uymuyor diye tekrar kare yapmışlar güneşi.
Gün batıyor. Hmm, kare olsun, çok güzel olmuş o.
Ama yuvarlak da iyi olabilirdi ama, değil mi?
Güneş. Güneş olduğu belli sonuçta.
Evet. Ama yuvarlak da iyi olurdu.
Ama elmayı yuvarlak yapabildiyseler onu da yapabilirlerdi.
Evet yuvarlak şu anda uy uyuduk. Uyu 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 kalk. Evet.
Ne oldu?
Uyuduk kalktık.
Uyuduk mu?
Ha, uyuduk. Karanlık.
Ne kadar çabuk uyandık.
Yani o zaman o kadar da yine hızlı geçiyor biraz.
Hmm.
Bir dakika.
Pembe çiçekler gördüm bu sefer de.
Pembe. Bir dakika.
Evet. Ne yapıyoruz? Bugün ne, bugün yapma, çalı, oynama amacımız ne?
Bunlar neydi? Em, ev yapacağız.
Ne yapıyoruz? Hani ne zaman yapacağız?
Bak bir sürü blok falan var bende.
Yaz geldi, çiçekler açtı, arılar alıştı.
Bir sürü blok var. Tahtalar falan var. Hepsini tahta yap. Çok fazla tahta çıktı bak.
Arı, vız vız vız.
Anne ne şarkı söyleyeyim mi?
Arı. Arılara bakalım, arılara.
Arı buralarda yoktur diye düşünüyorum.
Vız diye.
Bak bir sürü tahta var. Bunlarla büyük bir tane ev yapalım.
Önce menekşeyi koklar, sonra gülü severiz.
Anne ne diyorsun anne? Anne ne yapıyorsun?
Çiçek balını, çiçek balını çok severiz.
Şöyle. Kaç kare olsun? Kaç kare büyüklüğünde olabilir?
Beş,
Tamam bekle. Bir, dur. Bir, iki, üç, dört, beş. Beş de küçük oluyormuş anne.
altı, yedi olsun, on olsun.
Yedi, altı, yedi olsun, yedi.
Tamam.
On, on tane kare yaparsak bitebilir yani şimdi adını. Şöyle bak diziyorsun böyle böyle.
Hmm.
Ağaç var ama orada ne yapacağız? Ağacı Ağacı kırmak <laughs> zorunda kalacağız.
Hı hı.
Yenisini de dikeriz bence. Bence fidan yok. Fidan var çünkü bende.
Burası kimin evi olacak?
Benim anne. Kimin sence? Sence kimin olacak anne?
Benim. Oradaki Minecraft'ın.
Aa, bizim evimiz. bir, iki, üç,
Ha, ne güzel duvar oldu.
dört, beş, altı, yedi.
Keşke gerçekte de ev bu kadar kolay yapılsa.
Gerçekte çok uğraşıyorsun, böyle üstüne terliyorsun, üstüne koyuyorsun iki saat. Ama üstüne koyma, koyarken bile ağır oluyor. Burada şey olmak bile yok, yorulmak bile yok en azından.
Hı hı.
Açlık var mesela, bak şunlar açlık.
O neymiş bu?
Koyun, gri koyun.
Hı
Kara koyun var. Bir de oyunda. Sadece sarı koyun yok yani. Oyunu düşünerek yapmışlar sonuçta, değil mi anne?
hı. Hı.
Sadece şey, sadece beyaz komik, yani ne komik. Sadece beyaz koyun yok sonuçta. Gri koyun da var. Siyah koyun da var. Kara koyun da var. İki şey. Kenarda yaptım kapıyı bilerek daha tatlı dursun diye. Şimdi meşale alıyoruz. Kenarlara koyarak aydınlatıyoruz. Meşale dışın, meşale dışında neyle?
Penceresi yok mu?
Pencereyi <laughs> sonra yaparız anne, cam yok çünkü şu an. Bende yok cam.
Cam koyma, sadece pencere koy.
Açık kalırsa belki örümcek girer anne. Neyse. Bence cama gerek yok yani şimdilik. Kapı, kapı da yapacağız daha anne. Şurası boş kalmayacak yani.
İyi de evin içi karanlık olacak.
Bak meşale koydum. Meşale koydum. Şu meşale bak.
Hı
Üstünde ateş falan çıkıyor ya. Evet, şimdi kapı yapma vakti. Eşyalarımızı iyice koyalım. Fırın, çalışma masası falan. Bunu böyle mi koysak? Evet. Fırın, çalışma masası. Şimdi çalışma masasında bir tane kapı yapalım bakalım. Değil mi anne? Kapı. Üç tane kapı geldi. Nasıl olsun? Bak bir, bak nasıl oldu.
hı. Hı. Çok güzel kapılar.
Şuraya iki tane boş. Şuraya bir tane boşluk koysak.
Pencere mi?
Çok tatlı.
Evet.
Çok.
Çatı da yap.
Bir dakika ya. Kum varmış burada, dur. Kum. Anne kumla mı yapılıyor gerçekten camlar?
Çünkü oyunda kumla yapılıyor cam, biliyor musun?
Evet, evet kumla yap.
Kumu ısıtıp yapıyorsun camı oyunda böyle. Öyle mi yapıyorlar?
Benim bildiğim öyle yap.
Kumu koyuyorsun şimdi böyle. Alta da birazcık tahta koyacaksın bak şimdi. Bir tanesi, bir tane bile cam yeter zaten. Şimdi.
Evet. Ben babana yemek hazırlamaya gideceğim. Oruç tutuyor ya.
Onun...
Gidebilir miyim?
Tamam, sen yok sen de çekeriz yani.
Hı hı. Sen konuşarak devam et.
Tamam anne.
Meşale evi yakacak. Tok tavanı yak.
Anne yakmaz yani, bilmiyorum. Yakmaz herhalde, öyle bir şey yok. Ya değişik bir şey var. Çakmakla yakınca yanıyor, meşaleyle yanmıyor her taraf.
<laughs>
O değişik bir şey yani.
Allah Allah canım.
Altımız çimen oldu ama altı da yapacağız. Arkadaşlar annem gitti. Şimdilik kendimiz oynayalım. Değil mi ana? Dur şimdi. Kaç tane deri var? İki. Ha, gel bekle bekle. Bunlar bunlardan yapabiliyoruz. Bunlardan yapabiliyoruz. Giymişim zaten hemen. Camdan da bakabiliyoruz güzel güzel. Hem de bir tane daha cam yapalım ya. Dört tane falan camımız olsun en azından, değil mi? Dur. Çok tatlış bir ev oldu bence. Üç, dört, tamamdır. Şöyle aldık. Şunları koyarsak. Bir tane çıktı. İki. Dörde ya da gerek yok bence. Dördüncüye gerek yok. Üç tane lazım. Hemen olsun hemen. Evet oldu. Şimdi şöyle bir dakika. Şu şekilde tatlış bir şey olsun evimiz. Bak, bak, bak. Çok tatlı oldu. Şuna baksanıza arkadaşlar, ne kadar minnoş bir ev değil mi? Değil mi değil mi? Bir tane daha alalım. Kum bir tane daha, bir tane daha. Çok minnoş bir ev olacak. Yani inanın. Şu gözü gibi oldu ya. Öyle. Bana öyle geliyor. Şu gözü gibi oldu. İki. Şöyle. Bu meşaleyi alalım. Böyle koyalım. Bir kıralım. Oh. Bir anda Play Store'a girdi bu. Bu video kısa mı olacak uzun mu olacak bilmiyorum. Annem de zaten birazdan ya gitti. Birazdan geliyor. Alalım şunu da. Ne oldu bu arada daha demin cama ya? Bir dakika. Bir tane daha alalım. Hadi dur ya, zaten varmış bende.
Şunu koyarsak bir tane daha. Bir tane. Evet hadi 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 hadi. Sen de piş artık. Pişti arkadaşlar. Camımız geldi. Cam da böyle gelsek ne kadar tatlış bir ev oldu değil mi? Şimdi böyle koyalım. Şunu. Bence çok minnoş bir ev oldu değil mi? Arkadaşlar değil mi? Ee, odun kasabiliriz. Madene inebiliriz şu anda. Yosun alalım. Yosunlar yeniyor çünkü. Bildiğim kadarıyla ben öyle biliyorum. Minecraft'ı çok bilen biri değilim yani. Yani biliyorum ama çok fazla bilmiyorum yani. Abartılı bir değil yani. Coin falan var. Burada arkadaşlar çoğu Minecraft çoğu blok, blokların ismini biliyorum ama tek şeyi bilmiyorum. Çiçeklerin çoğunun ismini bilmiyorum. Mesela bunun şey bir tanesini şu beyaz olanın adını öğrenmiş oldum. Mesela neydi? Mügo muydu neydi ondan vardı. Saksı nasıl yapılıyor? Bekle. Saksı mıydı neydi? Bir şey vardı. S harfi yok. Sak. Saksı mıydı neydi? Bir şey vardı. Bu ne? Tuval u. Bir dakika ya. Tablo. Resim. Tuval. Bu resim mi? Birazcık. Bir dakika. Çubuk yapalım bir. Bir dakika. Tuval. O ne? Ha. Bekle. Şundan bir yapalım bakalım. Bir dakika. Sandık falan da yapmamız lazım daha. Sandık yapalım hatta iki tane. İki tamamdır. Uf, uf. Nereye koyalım? Fırının yeri burası değil bence. Fırın burada durmaz yani. Fırın mutfakta olur. Yani şuraya, şöyle fırına ayrı koyalım. Sandığımızı koyduk mu oldu. Uf, gece de oluyor. Şimdi hemen uyuyalım.
Şarkım bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar iki dakika bir işim oldu. Sandık koymuştuk. Sandığa bir şeyler ekleyelim. Bir dakika, biz en son tablo yapıyorduk değil mi? Evet, yapalım şunu. Kay- Of, resme bak. Yok ama bu olmasın. Nereye gitti bu? Ha böyle. Bu da olmaz. Bu da olmaz. Düzgün bir resim çıkabilir mi acaba? Bu da olmaz. Nerede bu? Bu da olmaz. Bu da olmaz. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Anne. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sonuna gelelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer like atıp abone olmazsanız zaten sevmiyorsunuz anlamına gelir. Like atıp abone olduysanız hadi görüşürüz.